Homojen sarmal yayın birkaç halkası şekil birdeki görüldüğü gibi sıkıştırılıp aniden serbest bırakılıyor. Sarmal yayda şekil ikide görüldüğü gibi iki, her iki yöne yayılan K ve L sarsıntıları gözleniyor. Buna göre K ve L sarsıntılarıyla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Sonuçta kaynak aynı olmuş oldu. Aynı anda oluştular. E, frekansları aynı olacaktır. Kaynağa bağlı çünkü. Frekansları eşit. Hızları eşit diyor. Aynı ortamda yayılıyorlar. Ama hız vektörel büyüklüktür. Yani büyüklük olarak aynı. Tamam. Bunu söyleyebiliriz. Büyüklükleri aynı. Ama yönleri aynı değil. Biri sola doğru giderken diğeri sağa doğru gidiyor. O yüzden hızların eşit olduğunu söyleyemeyiz. Boyuna dalga özelliği gösterirler. Titreşim doğrultusu ve ilerleme doğrultusu aynı mı? Evet. Yani ilerleme doğrultusu e, bu yönde e, ya da bu doğrultuda. E, titreşim doğrultusu da yine bu doğrultuda. Dolayısıyla boyuna dalga özelliği gösteriyor. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Kapta bulunan D öz kütleli V hacimli sıvının yere göre potansiyel enerjisi E kadardır. E'yi hemen bulabiliriz. Yani ben buna karşılık gelen kütleye M dersem eğer ağırlık merkezini kullanmam gerekiyor. Ağırlık merkezinin yere olan uzaklığı H bölü iki kadar. O zaman E dediğimiz enerji M çarpı G çarpı H bölü iki. Buna E demişiz. Peki biraz buradan çekelim. Yani iki E eşittir M çarpı G çarpı H. Biraz sonra kullanacağız. Musluktan kaba D öz kütleli sıvıyla karışabilen iki öz kütleli sıvıdan V hacimli sıvı akıtılıyor. Yani şimdi D öz kütleli V hacimliye biz M kadar dediysek kütle olarak iki D öz kütleli V hacimli iki M olur. Toplam kütle üç M olur. Peki yükseklik ne kadar olur? Yükseklik de aynı hacimle akıttığınızdan dolayı toplam yükseklik iki H kadar olmuş olur. Tamam. Yani burada sıvı olmuş olacak. Artık bir karışım yani burası. D değil. Ve ağırlık merkezi nerede olacak? Tam ortada olacak. Yani yer olan uzaklığı ne kadar? H kadar. Peki yeni potansiyel enerji değerimiz ne kadar? Toplam kütle üç M kadar. Toplam kütle üç M. üç M çarpı G çarpı ağırlık merkezinin yere olan uzaklığı H kadar. M G H yerine iki E yazarsanız üç çarpı iki E olmuş olacak. Dolayısıyla altı E kadarlık bir potansiyel enerji var. Sorunun cevabı D şıkkı. Soru: özdeş lambalarla kurulan elektrik devresinde elektrik enerjisinin lambaların üzerinde tamamen ışık enerjisine dönüştüğü kabul ediliyor. Buna göre aynı süre içerisinde A B arasında etrafa yayılan ışık enerjisinin C D arasındakine oranı kaçtır? Şimdi burada e, bu üç lamba birbirine, her birine özdeş lambalar olduğu için R dersem birbirine seri bağlı. Buradaki iki lamba da birbirine seri bağlı. Bu koldaki lambalarla üstteki koldaki lambalar birbirine paralel bağlı. Şimdi paralel bağlı kollarda akım dirençle ters orantılıdır. Yani bu koldaki toplam direnç üç R kadar, buradaki toplam direnç iki R kadar. O zaman buradan giden akıma ben iki I kadar dersem buradan giden akım üç I kadar olacaktır. Yani dirençle ters orantılı.
Şimdi A B arasında enerjinin genel bağıntısı neydi formülü? I kare çarpı R çarpı T'ydi. Bu bağıntıyı burada hatırlatmış olduk. Aynı süre diyor zaten. Şimdi A B arasında açığa çıkan enerji giden iki, iki'nin karesi dört i kare çarpı toplam orada aradaki direnç A ile B arasındaki direnç iki R'ye kadar çarpı T. Sayılarla uğraşalım. sekiz yaptı. Peki C D arasındaki enerji ne kadar? üç i kadarlık akım geçiyor. dokuz i kare yapar. Çarpı C D arasında sadece R var. R'yi kullanacağım. Çarpı T'den. O da ne yapar? dokuz yapar. Oranını sormuş. Oranı sekiz bölü dokuz sorunun cevabı D. Soru bilgi. Yeşil dalga sistemiyle istenilen ortalama sürat aralığı oluşturularak araçların süratleri kontrol altına alınır. Yukarıdaki verilen bilgiye göre yeşil dalga sisteminde yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi zaten e, süratten bahsediyoruz. Sürati bulurken alınan yolu kullanıyoruz. Alınan yol bölü zaman. Yani birim zamanda alınan yol. Bu bize sürati verecektir. E, burada da zaten soruda onu ifade ediyor. E, ortalama sürat oluşturulması istenmiş. Dolayısıyla bu tamam, bu kavram hesaplanmak isteniyor olabilir. Bir yer değiştirme bölü zaman bize hızı verir. Olabilir mi yani hız e, burada hesaplanıyor olabilir mi? Eğer yol doğrusalsa bakın. Yol doğrusalsa o zaman yani araç buradan harekete başladığında buraya geldiğinde aldığı yolla e, yer değiştirme büyüklükleri birbirine eşit olur. Dolayısıyla bu da bize neyi götürür? Yani süratle hızın büyüklüğü birbirine eşit olabilir. Yani bu uygulamada yer değiştirme bölü zaman kavramı da hesaplanabilir. Hız değişimi bölü zaman, yani birim zamandaki hız değişimi ivme demektir. Burada ivme ile ilgili herhangi bir hesaplama yapılamaz. Yani dolayısıyla cevap bir ve iki C şıkkı olacak. Soru K, L homojen çubukları sıcaklığı delta T kadar azaltıldığında X mesafesi değişmiyor. Yani büzülme olacak burada. Ee, X mesafesi değişmiyorsa L ne kadar büzülme gerçekleştirdiyse K de o kadar büzülme gerçekleştirecek. Büzülme miktarları aynı. Buna göre çubukların genleşme katsayıları ile ilgili hangileri doğru olabilir diyor. Şimdi biz şunu biliyoruz. Genleşme ya da büzülme miktarı neyle orantılı? İlk boyla doğru orantılı. Genleşme katsayısı doğru orantılı. Sıcaklık değişimiyle doğru orantılı. Şimdi bunlar aynı zaten. Yani bunu incelemeye gerek yok. Azaltıldığında diyor. Şimdi ilk boy ve e, genleşme katsayısı önemli. Şimdi burada L'nin ilk boyu daha kısa dikkat ederseniz. İlk boyu kısa olmasına rağmen K'ye kadar büzülme gerçekleştirebildiyse o zaman L'nin genleşme katsayısı K'ninkinden ne olması gerekiyor? Büyük olması lazım. Yani şunu da altına yazalım. L'nin ilk boyu K'nin ilk boyundan daha kısa. Yani buradaki dezavantajı genleşme katsayısının fazla olmasıyla tamamlayabilir. O yüzden L'nin genleşme katsayısı daha büyük olacak. Yani üç olabilir, diğerleri olamaz. O yüzden sorumuzun cevabı A şıkkı.
Tek renkli ışık yayan kaynaktan çıkan ışığın izlediği yol verilmiştir. Buna göre X, Y, Z saydam ortamların ışığı kırma indisleri nasıl sıralanır? Şimdi şu bilgi var. Az yönden çok yöne her zaman geçer. Çok yönden az yöne her zaman geçemez. Şimdi Y'den Z'ye geç, Y'den X'e geçememiş. Demek ki Y'nin indisi X'inkinden büyük. Bunu anlıyorum. E, Y'den Z'ye de geçememiş. Demek ki Y'nin indisi aynı zamanda Z'ninkinden de büyük. Şimdi burada e, X ile Z hakkında karar vermemiz lazım. Şimdi ben buraya normal çizersem, bakın bu açı e, kaç olsun? Değer verelim. Değer vererek gidelim. Yani kırk derece olmuş olsun. Şimdi kırk derece ile gelen bir e, gelme açısıyla gelen bir ışın X ortamına geçememiş. Demek ki sınır açısı kırktan daha küçük bir şey. Yani ne olsun? Yani otuz derece olmuş olsun. X ile Y arasında bir fark, Y ile X arasında bir fark var, indis farkı. Onu buraya yazıyorum. Sonrasında buraya geldiğimde bakın bunlar birbirine paralel olduğu için bu açı kırk ise bu açı da kırktır. Şimdi burada yüzeyi sıyırarak gitmiş. Demek ki Y ile Z arasındaki sınır açısı kırk derece. Onu da yazıyorum buraya, kırk derece. Y ile Z arasında da bir indis farkı var. Şimdi buraya kadar geldikten sonra sınır açısı büyük olanın indis farkı küçüktür e, bilgisini kullanabiliriz. Yani buradan e, bakarsak eksi nx eksi nx büyüktür eksi nz. Oradan da eksiyle çarpınca büyüklük yön değiştirir. Olmuş oldu. Y de zaten bunlardan büyüktü. Y, Z, X bizim aradığımız cevap olacak. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Soru durgun haldeki kamyon harekete geçince arka kısmını tamamen örten brandanın dışa doğru bombeli bir hale aldığı yolda bulunan Ahmet tarafından fark edilmiştir. Bombeli bir hal aldığı yolda bulunan Ahmet tarafından fark edilmiştir. Buna göre bu olayla ilgili hangileri doğrudur? Şimdi olay şöyle. Şimdi kamyon hareket ettiği zaman e, hava da onunla beraber hareket eder. Tabi akışkanın hızının arttığı yerde basınç düşer. Yani dışarıda basınç düşmüş olacak. İçerideki basınç bu brandayı yukarı doğru ne yapıyor? İtiyor. İtince bombeli bir hal almış oluyor. Şimdi bunu gerçekleştirirken içerideki hani havanın basıncını düşünün şimdi. Hacim ne olmuş oldu? Artmış oldu. Yani branda buradayken şimdi buraya gelmiş oldu. Yani hacim artmış oldu. Dolayısıyla içerideki e, havanın basıncı, öyle diyelim, ne olmuş oldu? Azalmış olur. Çünkü hacim artınca basınç azalır. Ters orantılıdır. Şimdi Bernoulli ilkesiyle açıklanır. E, yani evet, akışkan hızının arttığı yerde basınç düşer. Bunu, bununla açıklanabilir bu olay. Brandanın kapattığı bölümdeki hava basıncı artmıştır. Hayır. Brandanın kapattığı hava bölümü, içeri bölümündeki havanın basıncı azalmıştır. Bu yanlış. Brandanın üstündeki havanın basıncı azalmıştır. Evet, onu söylüyoruz zaten. Havanın hızı arttığından dolayı burada basıncı azalır. Bernoulli ilkesi zaten bu. Sorumuzun cevabı bir üç C şıkkı.